İncirliova Belediyesi Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarına ilişkin yapılan hizmet ve faaliyetler. İlk 3 aylık zaman diliminde basın ve kamuoyuyla paylaşmış olduğumuz organizasyon şemasını tamamlayarak halkımızın daha hızlı ve sağlıklı bir biçimde hizmet almasını sağladık. Oluşturulan organizasyon şemasında yer alan birimlerin görev alanları ile Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına ilişkin yaptıkları faaliyetleri de daha önce halkımıza vermiş olduğumuz şeffaf belediyecilik anlayışıyla siz değerli basın mensupları ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Günlük rutin yapılan hizmetler. Belediye şantiyemizde çöp konteyneri başta olmak üzere yol ve kaldırımlar için parke taşı, sosyal tesisler ve parklarımız için oturma banklarının yapımına devam edilmektedir. Bu kapsamda yapılan araç gereçler ilçe merkezi başta olmak üzere tüm mahallelerimize gönderilmektedir. Belediyemiz, sorumluluk alanı içerisinde olan cadde ve sokakların parke taşı döşeme işleriyle birlikte tamirat ve tadilat çalışmalarımız hızla devam etmekte olup, özellikle köyden mahalleye dönüşen yerleşim birimlerimizde de yeni yolların açılmasını gerçekleştirdik. Yaklaşan kış ayı dolayısıyla su olukları, kanal temizliği ile bazı mahallelerimizde bulunan derelerimizin ıslah çalışmalarını da gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Fen İşleri Birim Faaliyetlerimiz. Aydın-İzmir Karayolu güzergahı üzerindeki Sandıklı Mahallesi girişi kısmı karayolları ile ortaklaşa olarak kavşak çalışması tamamlanarak trafik sinyalizasyonlarının konulması da sağlanıldı. İncirliova-Koçarlı Karayolu bağlantısını sağlayan kavşak ile refüj çalışmasını tamamladık. Söz konusu alan üzerinde estetiksel görünümün sağlanması için çiçeklendirme çalışmasını gerçekleştirdik. Uzun yıllar ilçe merkezinde sorun olan Koçarlı yolu ile Aydın-İzmir Karayolu bağlantı kısmının karşılıklı olarak geniş kaldırım çalışmamızı da bitirdik. Aydın-İzmir Karayolu güzergahı boyunca yer alan orta refüj ile kaldırımların bakım, onarım, sulama ve boyama işlerini gerçekleştirdik. Hızla büyüyen ve gelişen Cumhuriyet Mahallesi'ndeki yol, kaldırım, su oluğu ve çevre düzenlemesi işlerini ivedi bir şekilde yapıyoruz.
Cumhuriyet Mahallesi sınırları içerisinde yer alan Aykut Ozan Caddesi'ndeki vatandaşlarımıza daha önce verdiğimiz sözü de tutarak buradaki su oluğu, kaldırım ve yol taleplerini de tamamladık. Acarlar Mahallemizde uzun yıllardır sorun olan ve bir türlü çözüme kavuşturulmayan bazı sokakların yollarının yapımını gerçekleştirerek parke taşlarını döşedik. Acarlar Mahallemizde tespit edilen noktalara da belediyemizin kendi imalatı olan çöp konteynerları ile varilleri halkımızın kullanımına tahsis ettik. Park bahçe bakımı, ilaçlama işleri ve temizlik hizmetlerimiz. İlçe merkezimizle birlikte 28 mahallemizde rutin çevre temizliği ve çöp toplama işleri devam etmektedir. İhtiyaç duyulan yerlere konteynerlar üretilmektedir. Bununla birlikte mahallelerimizdeki çöp toplama işlerinin daha düzenli ve sağlıklı olabilmesi açısından çöp toplama saatleri uygulamasını da başlattık. Çöp toplama ve çevre temizliği hizmetini 88 personelimizle birlikte 10 adet sıkıştırmalı çöp kamyonumuzun yanı sıra 8 adet de çöp toplama traktörüyle ilçemiz geneline sorunsuz bir şekilde hizmet götürüyoruz. Yaptığımız uygulama kapsamında mahalle statüsüne dönüşen köylerimizde haftada 2 gün ilçe merkezi ve Acarlar'da her gün çöp toplama hizmetini gerçekleştiriyoruz. Çöp toplama işlerimizin daha sağlıklı yürütülmesi açısından uygulamaya başlattığımız çöp toplama saatleri 8 ile 9 saatleri arasında İstiklal Mahallesi, 9 ile 10.30 saatleri arasında Zafer Mahallesi, 10.30 ile 12 saatleri arası Cumhuriyet Mahallesi, 13.30 ile 14.30 saatleri arası Atatürk Mahallesi, 14.30 ile 16 saatleri arası Kurtuluş Mahallesi, 16 ile 17.30 saatleri arası Hürriyet Mahallesi'nde toplanılmaktadır. Cuma günleri ilçe merkezimizde pazar kurulmasından dolayı çöp toplama saatleri aynı güzergahlar üzerinde 13.30'da başlamaktadır. Sevgi Yolu, Cumhuriyet Parkı, Atatürk Meydanı, Yahya Ümit Orbay Meydanı başta olmak üzere ilçe merkezimizdeki ana cadde ve sokaklarda 10 adet yaya çöp toplama ve süpürme ekibimizde halkımıza hizmet vermektedir. İlçe merkezimizde bulunan tüm mezarlıklarımızın bakım ve onarım çalışmaları devam etmektedir. İhtiyaç halinde camilerimizin temizlik işleri de belediyemiz tarafından yapılmaktadır. Mahallelerimizdeki rutin ilaçlama çalışmalarımız devam etmekte olup, acil ihtiyaç duyulan ve sağlık açısından risk oluşturan evlere yönelik de acil müdahale kapsamında ilaçlama işlerini gerçekleştiriyoruz.
Gıda üretimi yapan işletmelere yönelik denetimlerimiz rutin olarak devam etmektedir. İlçe genelinde çöp konteyneri konulan mahalleler ile sayıları. Daha sağlıklı ve yaşanılabilir bir kent oluşturulması düşüncesiyle çevre temizliği konusuna ayrı bir önem vermekteyiz. Bu kapsamda acil ihtiyaç duyulan yerlerin yanı sıra vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ilçemiz geneline yönelik çöp konteyneri ile varil sayılarında önemli bir artış sağladık. Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları içerisinde 173 adet çöp konteyneri ile 182 adet yarım varili mahallelerimize bıraktık. Sosyal Hizmetler Birimi hizmetlerimiz. 263 vatandaşımıza ilaç yardımında bulunuldu. 106 vatandaşımıza nakdi yardım yapıldı. 144 vatandaşımıza gıda yardımında bulunuldu. Söz konusu bu hizmetler için 19.183 lira harcanıldı. Ayrıca ilçe merkezi başta olmak üzere Acarlar Mahallesi ile diğer mahallelerimizde ikamet etmekte olan 682 vatandaşımızın hastaneye gidiş ve gelişlerini sağlayacak olan ulaşım hizmetini temin ettik. Bu kapsamda belediyemiz Sosyal Hizmetler Birimine tahsis edilmek üzere 3 adet aracı da kiralama yoluyla belediyemize aldık. İhtiyaç sahibi 10 vatandaşımıza da tekerlekli sandalye desteğinde bulunuldu. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yönelik olarak Ramazan ayı içerisinde 321 aileye, Kurban Bayramı'nda ise 93 aileye olmak üzere toplamda 414 ailemize gıda yardımında bulunduk. Kurban Bayramı dolayısıyla ihtiyaç sahibi 43 ailemize de kurbanlık et dağıtımını gerçekleştirdik. İncirliova Belediyesi bünyesinde oluşturduğumuz spor okuluna kayıt yaptıran 140 öğrencimize yönelik olarak spor araç ve gereçleri başta olmak üzere sportif kıyafetlerini temin ettik. Hayırsever vatandaşlarımızdan gelen temel ev araç ve gereçlerini belediyemiz bünyesinde oluşturduğumuz ekip vasıtasıyla ihtiyaç sahibi 12 ailemize ulaştırdık. Bununla birlikte ihtiyaç sahibi olan ve oturdukları evlerin çeşitli tamirat ve tadilatına ihtiyaç duyulan evlerde belediye olarak malzeme ve işçi desteğinde bulunarak sorunları çözüme kavuşturduk. Kültür Birimi faaliyetlerimiz. Kültürel hizmetler kapsamında bu yıl 11. Geleneksel İncir Festivali'ni gerçekleştirdik. Gaziler Haftası dolayısıyla İncirliova Kaymakamlığı ile birlikte ilçemizde bulunan gazilerimizi evlerinde ziyaret ettik. Daha sonra gazilerimizi evlerinden alarak belediyemize ait Kültür Park sosyal tesislerinde öğlen yemeği organize edilerek bir araya geldik.
İncirliova Belediye Başkanlığı işbirliğiyle Ankara Orta Oyuncuları Tiyatrosu'nun katılımıyla Çanakkale Şehadet Tiyatro gösterisini vatandaşlarımızla buluşturduk. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında Aydın Türk Ocakları ile İncirliova Belediye Başkanlığı işbirliğiyle Kültür Bakanlığı İzmir Devlet Türk Dünya Dans ve Müzik Topluluğu'nun katılımıyla ilçemizde kültürel bir faaliyeti de gerçekleştireceğiz. Deve Güreşleri Festivali'ni bu yıl 4 Ocak 2015 tarihinde gerçekleştirmek için gerekli çalışmalarımıza şimdiden başlamış bulunmaktayız. İlçemiz genelindeki mahallelerimizde bulunan muhtarlarımızla birlikte yaptığımız çalışmalar doğrultusunda gerekli görülen meydanlardaki Atatürk büstlerinin çevre düzenlemesi işlerini yerine getirdik. Atatürk büstünün bulunmadığı bazı mahallelerimizde gelen talep doğrultusunda büstler koyduk. Aynı çalışmalarımız kapsamında mahallelerimize ve isteyen vatandaşlarımıza Türk bayrağı hediye ettik. Aynı şekilde merkezinde eskiyen, silik ve soluk halde olan bayraklarımızı da değiştirdik. Eğitime olan desteğimiz. 2014-2015 eğitim ve öğretim yılı dolayısıyla 25 ailemize eğitim, kırtasiye ve giyim desteğinde bulunduk. Öğrencilerimize yapılan eğitim desteğinin yanı sıra ilçemizde bulunan okulların acil ihtiyaçları kapsamında boya, badana, çevre düzenlemeleri belediyemiz tarafından gerçekleştirilmiştir. Pazar yeri işletim ve uygulamalarımız. İlçe merkezimizde bulunan kapalı pazar yeri içerisinde esnaflarımızın yayılma şeklini yeniden düzenledik. Giriş ve çıkışlarını rahatlatmak amacıyla daha önce buralarda yayılan esnaflarımıza başka yerler gösterdik. Esnaflarımızdan gelen talep doğrultusunda ürünlerin güneş ve rüzgardan korunmalarını sağlamak amacıyla branda sistemini uyguladık. Burada bir adet çay ocağını faaliyete geçirmek suretiyle cuma günleri belediyemize gelir getirilmesini sağladık. Hafta sonlarında çeşitli cemiyetlerin gerçekleştirilmesi hususunda gerekli temizlik çalışmalarını da bitirdik. Talep eden vatandaşlarımıza cemiyetlerini yapmaları için bu alanı tahsis etmekteyiz. İlçe merkezinde kurulan Cuma pazarında vatandaşlarımızın aradığı ürünleri daha rahat bulabilmesi ve pazar kalabalığını hafifletmek amacıyla pazar yeri düzenlemesini gerçekleştirdik. Hayvan barınağımız. İlçemizde bulunan hayvan barınağımızın çevre düzenlemesi, üzerinin kapatılması, bakım, boya işlerinin yapılması ile birlikte eski atıl durumdaki kulübeleri atarak yerine demir kafesler yaptık. Aynı şekilde hayırsever vatandaşlarımız ile bazı sivil toplum kuruluşları tarafından belediyemize hediye edilen kedi evleri ile köpek kulübelerini de barınağımıza yerleştirdik.
Taziye evi ve taziye çadırı. İlçemizde bulunan vatandaşlarımız için belirlediğimiz bazı yerlere 2 adet taziye evi ve çocuk oyun parkı kompleksinin yapımına başlayacağız. Bu kapsamda ilk taziye evimizi İstiklal Mahallesi Çayırlı Caddesi ile Kubilay Caddesi güzergahı arasında kalan mülkiyeti belediyemize ait arazi üzerinde gerçekleştireceğiz. Bu projemize ilişkin ilgili firmalarla yaptığımız görüşmeler neticesinde 2 adet taziye ve organizasyon çadırını da alarak vatandaşlarımızın hizmetine tahsis edeceğiz. Cadde ve sokak açılması. İlçe merkezinde bulunan ve uzun yıllardır çıkmaz sokak olarak tabir edilen birçok cadde ve sokağımız üzerinde çalışmalar yaparak ana caddelere olan bağlantılarını sağlayacağız. Bu kapsamda ilk açılacak yolumuz ise Zübeyde Hanım Caddesi olacaktır. Acarlar Kapalı Pazar Yeri. Yıllardır tamamlanamayan Acarlar Mahallesi Kapalı Pazar Yerine ilişkin kaynak üretme çalışmamız devam etmektedir. Önümüzdeki aylarda söz konusu pazar yerini tamamlayarak Acarlar halkımızın ve vatandaşlarımızın hizmetine tahsis edeceğiz. Devlet Demiryolları Sosyal Tesisleri. İlçe merkezi Kurtuluş ve Atatürk Mahalleleri sınırları içerisinde yer alan, mülkiyeti Devlet Demiryolları'na ait olan arazi üzerinde yapımına başlanılan ancak tamamlanamayan sosyal tesisimize ilişkin kaynak üretme çalışmamız son aşamasına geldi. Bu tesisimizi de önümüzdeki aylarda tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine tahsis edeceğiz. Hamam inşaatı. Uzun yıllardır yapımı yılan hikayesine dönen ve bir türlü tamamlanamayan hamam inşaatına ilişkin olarak yeni projemizi hazırlıyoruz. Söz konusu hamam inşaatımızı çok amaçlı bir tesis haline getirmek için gerekli görüşme ve çalışmalarımız da devam etmektedir. Gençlik ve Kültür Merkezi. İlçe merkezimizde bulunan ve belediye sinema salonu olarak bilinen tesisimizin bakım, onarım, tamirat ve tadilat çalışmalarını kısmen gerçekleştirdik. Söz konusu tesisimizin Gençlik ve Kültür Merkezi'ne dönüştürülmesi için ilgili kurum ve kuruluşlarla görüşmeler halindeyiz. Kısa bir süre içerisinde söz konusu tesisimizi Gençlik ve Kültür Merkezi haline getirerek vatandaşlarımızın hizmetine tahsis edeceğiz. Kültür Park ve Yüzme Havuzu. İlçe merkezimizde bulunan Kültür Park dinlenme tesislerine ilişkin önümüzdeki aylarda geniş kapsamlı bir çalışma başlatacağız. Söz konusu tesis içerisinde yer alan fakat kullanılamayan yüzme havuzunun da kullanıma açılması için gerekli çalışmalarımız devam etmektedir.
Tip proje. Büyükşehir Yasası ile birlikte mahalleye dönüşen köylerimize yönelik olarak tip proje uygulamasını başlatacağız. Çocuk oyun parkları. İlçe genelinde tespit edilen ve uygun görülen mahallelerimizde çocuk oyun parklarının yapımına da önümüzdeki aylarda başlayacağız. İkizdere Barajı ve çevre peyzaj çalışması. İlçemiz sınırları içerisinde bulunan İkizdere Barajı'nın etrafında peyzaj ve çevre düzenlemelerinin yapılması ile birlikte sosyal tesislerin oluşturulmasına ilişkin ilgili kurum ve kuruluşların yanı sıra özel yatırımcılarla da görüşme ve yazışmalarımız devam etmektedir. Söz konusu görüşme ve yazışmalar tamamlanması sonrasında bu projemizi de hayata geçireceğiz. İkizdere Tarihi Dereağzı Köprüsü, Yunan Köprüsü. Tarihsel dokuya olan duyarlılığımız kapsamında ilçemiz sınırları içerisinde yer alan ve yıkılarak yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan Yunan Köprüsü olarak bilinen Tarihi Dereağzı Köprüsü'nün restorasyon çalışmalarının yapımı için gerekli çalışmaları başlattık. Sera alanı ve çiçek yetiştiriciliği. İlçemiz Hacıaliobası Mahallesi'nde bulunan, mülkiyeti belediyemize ait olan arazi üzerinde sera ve çiçek yetiştiriciliği tesisini oluşturarak ilçemizin ihtiyacı olan ürünleri kendi bünyemizde yetiştirmek için gerekli çalışmaları tamamladık. TAKBİS, Tapu Kadastro. İlçe sınırları içerisindeki parselasyon işlerinin uydu görüntüleriyle birlikte net bilgisinin alınması için TAKBİS'i vatandaşlarımızın hizmetine açacağız. İller Bankası'ndan ilçemize gelen kaynak. Ekrandaki tabloda görüldüğü üzere İller Bankası'ndan ilçemize gelen kaynakları büyükşehir olmadan önce ve sonrası olarak sizlerle paylaşıyoruz. Büyükşehir olmadan önce yıllık kişi başına ortalama düşen gelir 21.56 lira iken, büyükşehir statüsünden sonra bu gelir 11.19 liraya düşmüştür. 30 Mart 2014 yerel seçimlerinden önce ortalama 100 bin lira İl Özel İdare Müdürlüğü'nden köylerimize aktarılan gelir katkısı bulunmaktaydı. 30 Mart 2014 Büyükşehir Yasası'nın uygulanmasının ardından köylerimiz mahalle statüsüne geçmiş ve bu ödenekler otomatikman iptal olmuştur. Büyükşehir'le birlikte İncirliova ilçemizin nüfusu 2'ye, yüz ölçümü ise 25 katına çıkmıştır. Gelen kaynağın %40 payı ise büyükşehir kesintisine uğramıştır. Göreve geldiğimiz günden bu yana güler yüzlü dost belediyecilik anlayışıyla halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu anlayış çerçevesinde yapmış olduğumuz hizmetler sonrasında birçok vatandaşlarımızın takdirini de toplamaktayız.
Olamam çok sevsem de bir aşkın kölesi. Senin derdin aşk, benimki memleket meselesi. Siyah beyaz filmler belki anlatır beni.
Siz değerli hemşerilerime ve güzel İncirliova'mıza hizmet etmek benim boynumun borcudur.
Asabiyim ama bir çocuk ağlatır beni. Harbi delikanlıyım, yok gönlümün hilesi. Benim derdim güzelim, memleket meselesi.